Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Eğer bu videoların devamını istiyorsanız bizi beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bugün sizlere nohutlu, tereyağlı pirinç pilavı yapacağım. Ölçülerini birebir benim gibi yaparsanız çok güzel bir pilav olacak. İnşallah beğenirsiniz. Bu pilav iki kişilik, bilemedin üç kişi doyabilirsiniz ama iki kişi genelde doyar. Onun için önceden pirincimi ıslatmam lazım. Sıcak suyla ve tuzla nişastasını bırakması lazım pirincimin. Tuzunu da ekleyeceğim üstüne. Bir tatlı kaşığı tuzum var ve sıcak suyu ekleyip pirincimin ıslanması lazım. Nişastasını salsın, pirincim tane tane pilavım dökülsün. Ilık su parmağımı koyabiliyorum. Bakın işte böyle ılık olması lazım suyun. Yakmıyor elimi. Ilık suda en az bir saat iki saat durması lazım. Arkadaşlar bunu iyice yıkamam lazım pirinci. Nişastası gidene kadar. Yoksa nişastalı kalırsa pilav lapa oluyor. Onun için benim bunu en az dört beş su yıkamam lazım. Suyun berraklaştı artık. Çünkü nişastası bitti, tamamen yıkadım. Böyle yıkanması lazım pirincin. Yoksa lapa olur. Şimdi yapmasına geçeceğim. Arkadaşlar benim tereyağım vardı bir kaşık. Onu koyacağım. Tereyağı yandığı için biraz da çiçek yağı koyacağım. Yanmasın pirincimin kavrulurken diye. Şöyle bakayım. Nohutlu yapacağımız için direkt pirinci kavurmaya geçtik. Bir bardaktan yaptığım için az gibi duruyor ama iki kişilik pilav. İyice kavrulması lazım pirincin. Kavrulduğunu anlamanız için pirinçler şu anda yapışık ya, ayrılıyor. Ayrıldığı zaman kavrulmuş oluyor. O zaman suyunu verebilirsiniz. Bak ayrılmaya başladı pirinçler. Oldu şimdi. Şimdi ben buna bire bir buçuk ölçü koyuyorum. Baldo olduğu için. Ama ben bir tık fazla koyacağım bir buçuktan. Çünkü içine nohut koyacağım için onun su payını da vermek istiyorum. Suyum kaynar su. Şöyle bir bardak. Bir buçuk bardak işte görebilirsiniz. Şimdi bunun ağzını kapatacağım ben. Tuzunu da atacağım. Bu suyunu çekmeye yakınken de nohutunu koyacağım içine. Bulyonu da bu suyunu koyduktan sonra bulyonunu atmalı. O zaman tuz atmamaları lazım. Çünkü bulyonlar tuzlu olduğu için çok tuzlu oluyor. Bir tatlı kaşığı kadar tuzum vardı. Tuzumu da içine attım.
Et suyu da kullanabilirler.
Evet, et suyu da kullanabilirler. Bizim et suyumuz yoktu.
Sebze suyu da.
Olabilir. Biz bugün sade tereyağlı nohutlu yapacağız.
Benim nohutum da bu haşlanmıştı. Ben bunu koymuştum buzluğa. Buzluktan çıkarttım, çözdürdüm. Haşlayıp koyduğum için lazım oluyor diye haşlayıp koyuyorum. Siz de marketten alabilirsiniz. Haşlanmış varsa evinizden kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı haşlanmış nohutum var. Biraz sonra dökeceğim içine indirmeye yakınken.
Ne kadar duracak?
Suyunu çekmeye başlayınca dökeceğim nohutu. Daha yeni başladı kaynamaya.
Peki altı açık mı şu anda?
Açık yanıyor. Ortada. Nohutu şimdi içine katıyorum. Bak biraz suyu kaldı, hem ısınsın nohut diye. Şimdi biraz da nohutla kaynayacak. Suyunu çekince kapatacağım. Arkadaşlar suyunu zaten biraz çekmişti. Az biraz suyu kalınca attım nohutunu. Arkadaşlar benim pilavım bak suyunu çekti. Şimdi kapatıyorum bunun altını. En az yarım saat dinlenmesi lazım. Arkadaşlar pilavım oldu. Bakın şimdi göstereceğim size. Tane tane zaten görünüyor da. Servisini de yapayım, onu da görün. Arkadaşlar pilavım servise hazır. İsterseniz üstüne biraz karabiber ekebilirsiniz. O sizin elinizde artık. İsterseniz üstünü maydanozla şeyle süsleyebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Şimdiden size afiyet olsun. Kolay gelsin.